Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere turnuvaya nasıl katılırsınız? Turnuvaya katılınca neler yapabilirsiniz? Ve kahraman ya da efsanevi rütbeleri nasıl alabilirsiniz? Hepsini tek tek göstereceğim. Ama öncelikle like atıp yorum yapmayı da unutmayalım. Bildirimleri de açalım. Şimdi oyuna girdikten sonra arkadaşlar burada topluluk sekmesi var. Bu topluluk sekmesinden Discord yazan yere tıkladık. Discord açıldı. Ama niye orası açılmadı? Evet. Buraya katıldık, tamam mı? Daveti kabul ettik. Ettik. Şimdi geldik Discord sunucusuna. Şöyle gördüğünüz gibi burası resmi Modern Warship'in oyunun resmi Discord sunucusu. Şöyle aşağılara indiğimizde MCCV Tournaments yazıyor. Buna tıklıyoruz. Şöyle biraz aşağı indiriyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi birçok turnuvalar var. Mesela bakıyoruz. 4v4 diyor. 64 takım diyor. Kademe 3. Minimum level 20. No limit hero. Yani what? Kahraman sınırı yok. Maksimum 2 efsane diyor. 2 efsanevi gelebiliyormuş. Kayıtlar 4 gün sonra kapanıyormuş diyoruz, tamam mı? Bunların sunucusuna girmeniz lazım. Bunu sevmedim. Bunu geçelim. Buna bakalım. Bu kaç? Bu da 3 ve 3 sanırsam. Bu da 3 ve 3. Birinciye kahramanlık, efsanevilik, 3000 art coin gibi ödülleri var bu arkadaşların. Üçüncüye böyle. Birinci olmanız lazım ama turnuvalarda. Buna ben size şimdi bir tanesine gireceğim ve göstereceğim ama hangisine gireceğim onu bilemiyorum. Bu da 3 ve 3 turnuvasıymış. Global Press Account Forbidden diyor. Yasak. 64 3 ve 3. Oni Cruiser. Bir tane Kruvazör. ACV'nin ne olduğunu bilmiyorum da bir tane muhrip. Ondan sonra all item. Nasıl yani? Tüm ögelerin kullanılmasına izin verilir diyor. Sunucuya katılın. Evet. Mesela bu, tamam mı? 3 ve 3. Biz 3 kişiyiz. Turnuvaya katılmak istiyoruz. Katıl butonuna şuradan bastık.
Şimdi turnuvaya, şimdi sunucuya katıldık değil mi? Europe. Tamam, okey. Katıldım, tamam. Şimdi ben bu turnuvanın sunucusuna ne yaptım? Katıldım. He. Şimdi şuradan ne yapacağız? Bakacağız. Evet. Şimdi bunların kayıt yerleri var. Server Rules. Burada sunucu hakkında bilgiler. Official. Yok, bu da değil. Anons. Bu ne diyor? Ne diyor? New update falan filan diyor. Yok, burası da değil. Evet. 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 Nerede? Nerede? Kayıt yeri nerede? Şunu verify yapalım. Tamam. Continuous diyelim. Tekrar continuous diyelim. Tamam. Ne oldu şimdi? Seçimini yap. Fill. Elephant. Tamam. Ne yaptı şimdi? Doğruladık. Tamam. Şimdi ben doğrulamış üye mi oldum? He. Tamam. Ondan sonra Discord ID. Bu ne? Şimdi şuralara bakalım arkadaşlar. Burada kayıt yeri olması lazım. Şimdi neredesin? Neredesin? Server. Anons. Channel rehberi. Burada bir şey yok. Ha, nerede? Bulamıyorum. Server post. Orası değil. He. MCW Tournament. Tamam. Oğlum buraya girdik ya lan zaten. Oğlum biz neredeyiz acaba? Sunucuya girdim. He. Event Registration bölümü var arkadaşlar. Registration. Tamam, oraya girdikten sonra burada karşımıza ne geliyor? Aa, bizim Diviko koymuş bunu. Burada karşımıza böyle bir form geliyor. Forma tıklıyoruz. Forma tıkladıktan sonra kayıtların kapalı olduğunu görüyoruz. Ve buradan çıkıyoruz. <laughs> Kayıtlar kapanmış. Kötü oldu bu. Neyse, şuraya gireceğiz. Asya diyor. Asya. Oğlum bu kayıtlar kapandı buranın. Değil mi? Şunun kayıtlarına bakalım. Katılalım sunucuya. Sunucuya katıldıktan sonra bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Hala beklemeye devam ediyoruz.
Evet. Tamam, buraya gelmişiz, tamam. Neyse. Welcome diyor. Event Registration. Evet, Event Registration bölümüne girdiğimizde bize bir karşılama ekranı gelecek ama evet. Şöyle form geldi. Forma tıkladık. Tamam mı arkadaşlar? Forma tıkladık. Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Tamam. Form geliyor karşımıza. Gelemiyor. Geleydi iyiydi ama. Evet, karşımıza böyle bir form geliyor arkadaşlar. Bu formda Discord ID'nizi buraya yazmanız gerekiyor. Discord ID'sini nasıl alacaksınız? Onu internetten bakabilirsiniz. Personal Game oyun ID'nizi buraya yazıyorsunuz. Nick'inizi buraya yazıyorsunuz. Yok, bu değildi. Bir dakika, pardon. Pardon. Evet, şöyle karşınıza kayıt ekranı geliyor. Bu kayıt ekranında team name'inizi, yani takım adınızı yazıyorsunuz. Tamam mı? RG Team yazalım. RG Team yazıyoruz. Sonra alt sayfa var. Sonra Discord etiketinizi yazıyorsunuz. Burada çıkmış zaten. ID yazınca tak çıkıyor. Sonra oyun isminizi, oyun ID'nizi, levelinizi, efsanevi misin, kahraman mısın ya da değil misin, bunları yazıyorsunuz. Sayfayı ilerletiyorsunuz. Böyle kayıt ola ola devam ettiğiniz zaman bu sunucuda size ne zaman şeye gireceğinizi, turnuvaya gireceğinizi bu sunucudan öğrenebileceksiniz. Evet, bu sunucudan öğreneceksiniz. Kayıtınızı yaptıktan sonra burada bilet açabilirsiniz. Burada briketleri görebilirsiniz. Burada kimler var, kimler yok. Briket. Kimle eşleşmişim falan, onları göreceksiniz. Briketleri görebiliyoruz mu? Briketleri şöyle göstereyim. Evet, mesela şu anda başlamadı herhalde. Evet, şöyle mesela ben şununla eşleşmişim, şununla eşleşmişim diye böyle briketleri görüyorsunuz arkadaşlar. Briket. Ondan sonrasında burada ticket var mı? Bilet, sport ticket var arkadaşlar. Burada tıkladığınızda ne zaman ben ID'mi istiyordur.
Ay ay. Ay. Şöyle ID yazalım. Evet, buradan ID'mizi alabiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan ID'yi aldık diyelim. Ondan sonra o kayıt formuna yapıştırıyoruz. Sonra bu arkadaşlar Global Chat nerede? Global Chat'ten mesela hani ne zaman olduklarını falan gösteriyorlar. Discord ID dediler. Event Registration. Buradan kayıt oluyorsunuz dediler. Tamam, oradan kayıt olduk. Ondan sonra bekliyorsunuz turnuvanın zamanını. Event Rules. Event Rules bölümünde ne var? Ona bakalım. Evet, burada da işte hangi gemiyi alabilirsiniz? İşte neler yapabilirsiniz? Turnuvanın aşamalarını, sonra turnuvanın denizaltı mı ne oluyor onları, yani kuralları, burada her şeyi görebiliyorsunuz Rules bölümünde. Event Update neymiş? Bunu bilmiyorum. Onu geç. Bracket, evet, bracketleri de buradan görebilirsiniz. Grup A, Grup A şeklinde. Buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kim kimle eşleşmiş, ne zaman eşleşmiş, ne olmuş diye buradan göreceksiniz. Ondan sonra evet, Rules bakmıştık. Evet, Registration'da buradan da kayıt oluyorsunuz demiştik. Half off ne? Tamam, ondan sonra bunlara support ticket atacaksınız arkadaşlar. Support ticket attıktan sonra ne zaman nasıl olduğunu size söyleyecekler. Kaç, ne zaman <clears throat> her şeyini söyleyecekler size. Bunlar size söyleyecekler. Başka ne anlatabilirim? Turnuva zamanında geldiğinde bu şekilde biriketler var ya, bak göstereyim az önceki biriketler şeklinde. Mesela grup B diyor. Şimdi siz mesela Legendarius Elite'le eşleştiniz diyelim. Bu maçı kazandınız. Şuraya geçiyorsunuz. Elite, Legend, Elite, Elite bak bunu da kazanmış. Elite bunu da kazanmış. Kaç turnuva? 1 round 1, round 2, round 3, round 4. Evet. 5 round var arkadaşlar. Şurada da Elite 5 round. Şurada final mi? Evet. Burası da final. Görmüş olduğunuz gibi. Burada kim kazanmış? Legendarius Elite kazanmış. Evet. O kazanmış. Vallahi de o kazanmış ha. Adam kazanmış turnuvayı. Ama birinci mi bitirdi? İkinci mi bitirdi bilemiyoruz.
Şurada da Bottom'la karşılaşmış. Bottom burayı kazanmış. Bottom buraya gelmiş. Bottom burada yenilmiş. Görmüş olduğunuz gibi biriketler de bu şekilde arkadaşlar. Anlamadığınız bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.